İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki şeytan tahtını suyun üzerine kurar ve her gün görevlendirmiş olduğu diğer şeytanlar ona gelirler. Şunu yaptık, bunu yaptık diye haber verirler. Büyük şeytan küçük şeytanları göreve gönderiyor. Biri gelir sen ne yaptın? İşte der ki ben gittim falancayla uğraştım, şöyle şöyle ona şunları yaptırdım, hiçbir şey yapmamışsın der. Bir başkası gelir sen ne yaptın? Gittim işte şununla uğraştım, şu şu günahı işlettim, hiçbir şey yapmamışsın der. Biri gelir der ki ben bugün bir kadınla kocanın arasına girdim, uğraştım, uğraştım ve ikisinin arasını ayırdım. Şeytan der ki sen sensin işte. Yani bugünün lideri, bugünün şampiyonu sensin der. O günün şeytanını seçmiş olur. İnsi şeytanların da, cinni şeytanların da en büyük projelerinden bir tanesi aile kurumunu, aile birliğini dağıtmak, yıkmaktır. Haliyle bizim de müminlerin bu şeytanlarla mücadele ederken aile birliğini korumak, kadınla erkek arasındaki muhabbeti artırmak, aile içerisindeki o sıcaklığı kazanmak sadece şahsi mutluluğumuz için değil, kulluğumuz, İslami mücadelemizin de aynı zamanda bir parçasıdır. Onun için hepimiz kendi ailemizi kurtarmanın, kendi ailemizi korumanın, aile içindeki bağları güçlendirmenin yollarını arayacağız.